Sinop ve Boyabat'ta bulunan dost, akraba ve arkadaşlarım Samsun'dan Sayın Dilek ve Erdem Yiğit çifti için dinleyebilir miyiz demiş. Elbette. Teşekkür ederim. Siz isterseniz de biz okumaz mıyız? Sayın Seçil Kamber de aramızda. Sayın Serdal Yıldırım beyefendi, tüm Kırşehirlilere, Kamanlılara ve Kargın Yenicelilere armağan olsun diyor efendim türkümüz. Ankara Kızılay'dan yazdı mali müşavirimiz. Bir diğer dost Sayın Muhammed Çeliker. Karadeniz'e selamlar. Bir Karadeniz türküsünü tercihen de şu sanatçıdan olursa demiş. Tüm sevdiklerim, özellikle öğrencilerim için istiyorum, selam ve saygılarımla diye noktalıyor mesajını Sayın Muhammed Çeliker. Efendim Ahmet Özçelik beyefendi, türküsüz günlere hayır demiş. Banu Korkmaz hanımefendi, başta siz radyo çalışanlarınıza ve tüm sevdiklerime armağan olsun türkü. Bir de güzel fotoğraf gönderiyor bize. Can Aydın İlkokulu'ndan geliyor. Nilüfer, Bursa'dan. Çok teşekkür ederiz. Fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Gerek anadolu@trt.net.tr'ye, gerekse Facebook'taki sayfamız facebook.com/trt.turku sayfamıza sevgili dinleyicilerimiz. Bizler de onları paylaşırız. Eğer müsaade ederseniz elbette. 14.28'i gösterirken saatler, işte tüm dostlarımıza armağan olsun. Erol Köker seslendiriyor bir Tokat Reşadiye türküsü, Mihrican Bahar'dan alınmış türkü. Başındaki yazmayı sarıya mı boyadın?